Malatya Vuslat TV hafta sonu ana haber bültenimizden herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Takvimlerimiz 26 Temmuz Cumartesi gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdayız. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktaracağız. Malatya'da asayiş olaylarında artış gözleniyor. Cinayet, kavga, yaralanma, silah gibi haberlerde artış gözlendi. Yine bir kavga, yine silah sesleri yankılandı. Dün bir inşaat şantiyesinde tam 50 kişi bir kavgaya karışmış, 16 kişi yaralanmıştı. 50 kişi gibi kalabalık bir kavga grubunda yaşanacak ölümleri tahmin etmek bile ürkütücü. Taşlar, sopalar, demirler, kalaslarla birbirine giren 50 kişinin kavgasından 16 kişi yaralandı. Neyse ki ölüm hadisesi yaşanmadı. Yine husumetlilerin silahlı kavgasında bir kişi yaralandı. Olay Battalgazi ilçesi Bulgurlu mahallesinde gece 2.45 sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre bölgede bulunan bir konteyner kentte aralarında daha önceden husumet bulunan HK ile BZY arasında çıkan tartışma kısa sürede büyüyerek silahlı kavgaya dönüştü.
Şahıs zaten aldılar şahsı. O evde ikamet araması falan yapar mı savcı?
Kavgada BZY yanında bulunan silahla HK'yı yaraladı. İhbar üzerine olay yerine polisle sağlık ekipleri sevk edilirken yaralı hastaneye kaldırıldı. Zanlı BZY'nin yakalanarak gözaltına alındığı olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Arama kararını kabul etmedi savcı.
Yine Yeşilyurt ilçesinde alacak verecek meselesi nedeniyle çıkan silahlı kavgada bir kişi yaralandı. Olay saat 12 sıralarında Yeşilyurt ilçesi Karakavak Mahallesi Altınkayısı Bulvarı üzerindeki bir iş yerinde meydana geldi. İddiaya göre MS ile YA isimli şahıslar arasında alacak verecek meselesi yüzünden tartışma çıktı. Kısa sürede büyüyen tartışma kavgaya dönüştü. Kavga sırasında YA tabancayla MS'ye ateş açtı.
Açılan ateş sonucu MS ayağından yaralandı. Yaralı şahıs çevredekilerin yardımıyla özel bir araçla hastaneye kaldırıldı. Olay sonrası şüpheli YA bölgeden kaçarken ihbar üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Kaçan zanlı polis ekiplerince kıskıvrak yakalandı. Bu ay içinde Malatya'da ölümlü, yaralamalı, silahlı kavga veya saldırı haberleri bir hayli fazla yayınlandı. Trafikte ölüm kutusu olarak anılan eski Doğan Şahin araçlar tehlike saçıyor. Tofaş marka araç elektrik direğine çarpınca karton gibi ortadan ikiye ayrıldı. Trafikte modifiye edilerek kullanılan, en yenisi 30 yaşında olan Tofaş marka eski araçların ne zaman piyasadan toplanacağı belli değil. Belli kesimlerin kullandığı bu ölüm makinelerinin bir örneği Arapgir'deki kazada yaşandı. Malatya'nın Arapgir ilçesinde sürücüsünün kontrolünden çıkan Tofaş otomobil aydınlatma direğine çarptı. Kazada ikiye bölünen aracın sürücüsü yaralandı. Kaza sabah saatlerinde Arapgir Aşağı Çörenge mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Malatya Caddesi'nde seyir halinde olan 44 AHT 135 plakalı Tofaş marka otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yol kenarındaki aydınlatma direğine çarptı. Kazada sürücü yaralandı, araç ise ikiye bölündü. İhbar üzerine olay yerine jandarma, sağlıkla itfaiye ekipleri sevk edildi. Bu teneke yığını olan, teknolojiden uzak, en yenisi 30 yıllık olan bu araçlar ne zaman hurdaya ayrılacak bilinmiyor. Köylünün, çiftçinin başının belası olan yaban domuzları vatandaşı hem korkutuyor hem de illallah ettiriyor. Akçadağ'da olduğu gibi hiç de kaçmıyor ve korkmuyorlar. Yaban domuzları Malatya'nın her bölgesinde başa bela oluyor. Yılda onlarca doğum gerçekleştiren, hızla çoğalan ve sürüler halinde yaşayan yaban domuzları ne ekin, ne bostan, ne de ağaç dinlemeden girdiği yeri adeta talan ediyor. Malatya'da daha çok sulak alanlarda, sazlık ormanlık alanlarda gündüz yatıp gece talana çıkan sürüler önüne ne gelse adeta biçip geçiyor. Yer yer insanlara da saldıran yaban domuzları bu kez yol ortasında görüntülendi.
Malatya'nın Akçadağ ilçesinde yaklaşık 20 yaban domuzundan oluşan sürü cep telefonu kamerasına yansıdı. Olay Akçadağ ilçesine bağlı Bayramuşağı mahallesinde akşam saatlerinde meydana geldi. İddiaya göre 20 yaban domuzundan oluşan sürü kayısı bahçeleri arasında görüldü. Mahalle sakinleri tarafından görüntülenen olayda kayısı bahçeleri arasında dolaşan domuz sürüsü bir süre yol üzerinde ilerledikten sonra yeniden bahçelik alana girerek gözden kayboldu. Akçadağ, Pütürge, Doğanyol, Doğanşehir ve Arapgir ilçelerinde daha çok görülen domuz sürüleriyle nasıl başa çıkılacağı bilinmiyor.
Aşağıda gelenler.
Akçadağ'da kavun ve karpuz hasadı başladı. Don nedeniyle kayısıda zor günler yaşayan üreticiler kavun ve karpuzdan aldıkları verimle yüzlerini güldürüyor. Malatya'nın Akçadağ ilçesinde kavun ve karpuz hasadı başladı. Bu yıl kayısıda yaşanan rekolte kaybıyla zor günler geçiren üreticiler kavun ve karpuzdan elde ettikleri verimle moral buldu. Akçadağ ilçesinde bu sene kayısıda yaşanan don zararı yüzünden üretici zor günler geçirdi.
Tarım yapmaya çalışıyoruz.
Ama Karakıpnar ve Ilıcak gibi mahallelerde kavunla karpuz hasadı başladı, çiftçinin yüzü tekrar güldü.
Başarılı arkadaşlarım
Özellikle kayısı üretiminde ciddi rekolte kayıpları yaşanırken baraj kenarları ve bazı lokal bölgelerde yetişen ürünler dışında çoğu bahçede istenilen verim alınamadı. Yaklaşık 600 dönüm tarlada yetişen kavun ve karpuzlar bu yıl verimli ve kaliteli çıktı. Özellikle kavun kilosu 12 liradan, karpuzsa 3 liradan alıcı buluyor.
bir dekar
Üretici Burak Ata, bu sezon hem ürün kalitesi hem de satışlar iyi.
çok başarılı.
Don yüzünden kayısıda hüsran yaşadık ama kavun ve karpuzla toparladık dedi.
Güncel, en son teknolojik ürünleri kullanarak profesyonel bir tarım yapmaya çalışıyoruz. Ve bu bölgede özellikle siyah çekirdeksiz karpuzu yıllardır başarılı bir şekilde yetiştiriyoruz. Yine ekip arkadaşlarımızla, çalışma arkadaşlarımızla birlikte şu anda da karpuz hasadına devam ediyoruz. Arkadaşlarımız da bir taraftan hummalı bir çalışma yapıyorlar.
Çalışmalarımız bundan sonraki dönemlerde de artarak devam edecek. Tabii burada verim olarak bakarsanız herhalde şu anda 8-9 bin kilogram bir dönümde, bir dekarda 8-9 bin kilogram ürün alıyoruz. Ürünler de çok kaliteli, çok başarılı. Bunun dışında da hakikaten çiftçi için hem zor hem güzel bir sene. Ürün kalitesinin çok yüksek olduğu, genel başarının yüksek olduğu bir sene. Tabii fiyat performans olayı biraz daha tartışılır. Ürünün hak ettiği değerinin altında kaldığı bir sene. Bu noktada sadece biraz sorun yaşıyoruz. Onun dışında gayet güzel bir sezon devam ediyor. Şu anda Malatya Akçadağ bölgesinde 40 ağaç kavun hasadına başladık. Yaklaşık 60 dönümlük, 60 dekarlık bir tarladayız ve dönüme 5 tonla 6 ton arası bir verim bekliyoruz. Hakikaten verimli, bereketli, güzel bir sene. Ürün kalitesi, ürünün aroması da maksimum seviyede. Gördüğünüz gibi bölgede hasadımız kaliteli bir şekilde devam ediyor. Bu bölgede biz profesyonel olarak bu tarımı yapmaya çalışıyoruz ve yaklaşık 7. yılımız üreterek, üretimi arttırarak bu bölgeye katkı sağlamaya devam edeceğimizi de söylemek istiyorum.
Çiftçiler kayısıdaki kaybı biraz olsun telafi etmek için kavun ve karpuz tarlalarına yoğunlaştı. İlçede kavun karpuz sezonu bereketle devam ediyor. Baraj yolundaki demir köprü hafriyat yüklü kamyonun ağırlığına dayanamayarak çöktü. Kamyoncuysa şans eseri yaralı kurtuldu. Akçadağ ilçesinde bölgedeki halkın sürekli olarak kullandığı köprü fazla yüke dayanamayıp çöktü.
İnşallah yaramaz durum yok.
Yok. Döne döne dediniz ki köprüyü yapın, yapın, yapın.
Ama söyledim ama herkese söyledim, sözümüz para etmedi.
Hafriyat yüklü kamyon baraj yolundaki demir köprüden geçerken köprü birden çöktü. Kamyonun altında kalan sürücü yaralandı. Olay sabah saatlerinde Akçadağ ilçesi Sultansuyu Tarım İşletmesi Müdürlüğü mevkiinde yaşandı.
İnşallah yaramaz durum yok.
Yok. Döne döne dediniz ki köprüyü yapın, yapın, yapın.
Ama söyledim ama herkese söyledim, sözümüz para etmedi. Söyle. Yoksa bu abi bu burada malzeme geç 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 düşün işte. Çürümüş abi demir ne olaya? İşte köprümüz var. Şoföre bir şey olmasın da baba köprü sorun değil ya.
Edinilen bilgilere göre bölgedeki onarım çalışmalarının devam ettiği baraja hafriyat taşıyan bir kamyonun geçişi sırasında demir aksamlı köprü çöktü. Olayda araç sürücüsü yaralandı. İhbar üzerine bölgeye jandarmayla sağlık ekipleri sevk edilirken yaralı hastaneye kaldırıldı.
İşte köprümüz var. Şoföre bir şey olmasın da baba köprü sorun değil ya.
Olayla ilgili başlatılan inceleme sürüyor. Yeşilyurt Belediyesi'nin basketbol kursları mahallenin çocuklarına hem oyun hem eğitim ortamı sunuyor. Minikler hem top sürüyor hem arkadaşlık kuruyor. Ücretsiz basketbol kursları çocuklardan yoğun ilgi görüyor. 6-14 yaş arası çocukların katılım sağladığı eğitimlerde temel basketbol becerilerinin yanı sıra takım ruhu, disiplin ve fair play gibi konular da öğretiliyor.
Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü koordinesinde gerçekleştirilen kurslar alanında uzman antrenörler eşliğinde haftanın belirli günlerinde düzenleniyor. Minikler hem basketbolun temellerini öğreniyor hem de keyifli vakit geçiriyor. Kurslara gösterilen ilgiden memnuniyetini dile getiren Yeşilyurt Belediye Başkanı Profesör Doktor İlhan Geçit, gençlerimizin sporla iç içe büyümesi bizim için çok önemli. Bu kurslarla sadece spor değil, sağlıklı bir yaşamın temelleri de atılıyor. Bu tür etkinlikleri artırarak devam ettireceğiz dedi. Çocuklarını yalnız bırakmayan velilerse çalışmaları takdirle karşılıyor. Deprem sonrası sosyal aktivitelerin önemine dikkat çeken Veli İnanç Mostur, çocuklarımızın gelişimi için harika bir imkan sunuldu. Burada hem güvendeyiz hem de çok mutluyuz ifadelerini kullandı.
Valla çocuklar için gayet sağlıklı, gayet iyi. Özellikle zaten Gençlik Spor'un ve Yeşilyurt'un, belediyenin birlikte yaptığı bir program olduğu için daha güvenilir. Yani bence çocuklarımız için olması gereken buydu. Özellikle deprem sonrası. Ve bence Yeşilyurt Belediyesi de en iyisini yaptı diye düşünüyorum.
Kursa katılan minik sporcular da heyecanlarını dile getirdi. Merve Rana Büyük Yıldırım, basket atamıyordum artık atabiliyorum çok mutluyum derken, Bade Alaca ise top sürmeyi öğrenmek çok eğlenceli sözleriyle duygularını paylaştı.
Güzel. Basket çalışıyoruz. Ben buraya ilk geldiğimde hiç basket atamıyordum. Ama günler geçtikçe 7, 8, 9 gibi atmaya başladım. Şu an atışım da devam ediyor. Her geçen gün biraz daha iyi oynuyorum.
Bence burası çok güzel. Ben mutluyum buradan. Eğleniyorum, güzel.
Neler öğrendin peki burada?
Burada basketbolda çok hızlı olmamayı, top ve karşıya bakmayı öğrendim. Mesela top sektirirken topa değil karşıya bakacağız. Onları öğrendim. Evet. Faydalı.
Mutlu musun buraya geldiğin için?
Çok mutluyum.
Ahmet Alparslan boyunun uzaması için idmanlara katıldığını belirtirken, Asaf Bozkurtoğlu da basketbola duyduğu sevgiyi dile getirerek emeği geçen herkese teşekkür etti.
Burada basketbol kursuna geldik. Antrenman yapıyoruz. Koşarken topa değil karşıya bakmayı öğrendim. Bir de potaya düzgünce atmayı öğrendim.
Peki hiç atabildin mi basket?
Evet, çok attım.
Peki buraya geldiğin için mutlu musun?
Evet.
Tenis kursuna katılıyoruz.
Peki bu kursa katılmaya nasıl karar verdin?
Ben normalde badminton'a gidecektim. Daha sonrasında badminton'ı iyi bildiğim için bulunduğum sporu değiştirmeye karar verdim. O yüzden başladım. Beğendim. Burada tenisin badminton'a fazla benzemediğini öğrendim. Normalde benzediğini zannediyordum. İyi bir kurs.
Her alev, her duman, her itfaiye sireni yüreğimizi ağzımıza getiriyor. Darende'de kayısı bahçesinde çıkan yangın endişe verdi. Ülkenin her yerinde çıkan yangınlar bu aylarda herkesi oldukça korkutuyor. Bir kıvılcımla başlayan yangınlar koca koca şehirleri, köyleri, ormanları yok edip haritadan silebiliyor. Geçtiğimiz günlerce binlerce hektarın yanmasına neden olan 10 orman çalışanının canını alan yangınlar ya bir izmaritten ya da bir kıvılcımdan oluştu. Havaların yakıp kavurduğu, her şeyin kibrit gibi olduğu şu günlerde duyulan bir siren sesi, yükselen bir duman korkuları artırmaya yetiyor. Dün Darende'de yaşanan kayısı bahçesi yangını gibi olaylar endişe veriyor. Darende ilçesinde çıkan bahçe yangını itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü. Yangında bazı kayısı ağaçları zarar gördü. Olay Darende ilçesine bağlı Zaviye mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre bölgede henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı başlayan ot yangını rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüyerek çevredeki bahçelere sıçradı. Yangını fark eden vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Yangın ekiplerin müdahalesiyle kontrol altına alınarak söndürüldü. Olayla ilgili inceleme başlatıldı. Takvimlerimiz 26 Temmuz Cumartesi gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdaydık. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktardık efendim. Yarın tekrardan aynı saatte huzurlarınızda olacağım. Mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.